Arkadaşlar merhaba. Şimdi ne yapmıştık? Datumları da görmüştük. Ee, onun öncesinde extrude kısımlarını görmüştük. Yani katılama, temel katılama komutlarını görmüştük. Extrude ve revolve kısmını görmüştük. Extrude'da e, uzatarak e, bir katı oluşturabiliyorduk. Revolve'da dönerek katı oluşturmayı, e, katı oluşturma yapabiliyorduk. E, Revolve'da arkadaşlar boşaltma işlemi yapabilmek için hepsinde bütün katılama komutlarına e, Remove Material kısmını kullanmamız gerektiğinde size anlatmıştım. Şimdi Sweep ve Sweep e, Blend kısımlarını görelim. Ve diğer kısımları ben daha sonra anlatacağım size. İlerleyen kısımlarda e, kafanızı karıştırmak istemiyorum. Ben e, basit bir katılama komutlarını anlatmak istiyorum size. Şimdi sweep süpürerek katı oluşturma. Şimdi sweep'e gelirsem arkadaşlar e, herhangi bir düzlem seçersem bakın şöyle herhangi bir şey olmaz. Öncelikle e, bizim ne yapmamız gerekiyor? Bir tane profil çizmemiz gerekiyor. Yani süpürerek katı oluşturma e, demek sweep. Geldim buraya. Sketch açtım. Daha sonrasında dik baktım arkadaşlar buradan. Mesela şöyle spline aldım. Şuradan şöyle bir profil çizdim. OK dedim. Çıktım arkadaşlar. Bakın şöyle bir profilim var. Şöyle geleyim yaklaşayım. Bakın profil burada. Sweep dedim. Profilimi seçtim. Daha sonrasında arkadaşlar bakın şurada create or edit sweep section. Yani sweep section'ın bu yolu ama bir tane kesitim lazım bana. Geldim buraya. Şimdi ne yapacağım ben buradan? Bakın şu an sketch açıldı. Ben herhangi bir şey çizersem buraya bakın. Nereye çizecek? Buraya çiziyor. Ve buradan OK dersem bunu ne yapıyor arkadaşlar? Süpürüyor. E, yaptım. Yani orada çizdiğim daireyi arkadaşlar ne yaptı? OK dedim de o çizdiğim profili buradaki yol boyunca süpürdü ve bu şekilde bir kat oluşturdu arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Şimdi geri geleyim arkadaşlar ben. Şöyle profilim kalsın. Daha sonrasında bakın şöyle bir şey yapalım. Sweep diyeyim. Mantığını anlamanız için. Boru tarzı yapılar oluşturmak istiyorsanız sweep ile yapacaksınız. Bakın bu şekilde. Geldim. Bakın surface olarak da yapabilirsiniz. Create e, section dedim arkadaşlar. Sonrasında line'a geldim. Şöyle dik bakayım. Bakın line'a geldim. Şöyle bir profil çizeyim ben. Bakın mantığını iyice anlayın. Bakın şöyle bir profil çizdim. Sonrasında ne oldu? Çizdiğim profili bu yol boyunca süpürdü bakın. Görüldüğü gibi. Bakın bu şekilde süpürüyor. Ben bunu ne yapabilirim? Surface yapabilirim. Bakın şu an içine baktığımız zaman şu an boş. Sadece yüzeylerle dolu. Ee, bir şey olsaydı burada, katı olsaydı remove material diyerek de içerisinden çıkarabilirdim. Aynı mantık zaten. Bunu ben size anlattım. Thicken var. Bakın şuraya geldim mesela bir milimetrelik Hatta şöyle yapalım. iki milimetrelik. Şöyle arttıralım. OK dedim şuna. beş yapalım mesela. Ya ona uygun olması lazım tabii ki. Çok yer olmadığı için. Bakın beş milimetrelik şöyle bir cidar kalınlığı yapmış oldum buradan da. Geldim kapattım. Aynı şekilde onun e, malzemesini değiştirebilirdim. Bakın burada e, ne var? E, unchanged, yani sketch'in değişmediği varsayılarak. Şöyle değişir e, vaziyette yaparsam sketch daha değişken olacaktır yani bu şekilde. Yani burada e, daha sketch'in bağlı olarak ben bunu değiştireceğim. Şimdi bakın bu şekilde katılama işlemini yaptım ben. OK dedim arkadaşlar. Bakın ne oldu? Bu şekilde yapıyı elde etmiş oldum bakın. Görüldüğü gibi yani süpürerek katı oluşturma yöntemi bu. Şimdi bu bu şekildeydi. Geldim sweep'i sildim. Şuradaki sketch'i de sileyim arkadaşlar. Daha sonrasında swept blend var arkadaşlar. Bunun için de yine şöyle geleyim, sketch açayım bir tane. Bir tane yola ihtiyacımız var. Spline aldım. Mesela şuradan merkezden başlasın. Şöyle bir şey olsun mesela. OK dedim. Şimdi bu swept blend arkadaşlar bizim e, SolidWorks'teki loftlu katı oluşturma yöntemiyle aynı arkadaşlar. Sınırlı katı oluşturma ve loftlu katı oluşturma ile aynı. Şimdi swept blend dersem, şimdi buradan yolumu seçtim. Bakın buradan yolu seçtim. Referans kısımları var burada görüldüğü gibi ve section kısımları var. Bakın section'a geldim. Section bir diyor. Sketch dedim. Nereye atadık? Buraya atadık. Şimdi buraya şöyle dik bakayım ben. Şöyle bir şey çizeyim ben. Şöyle bir tane dikdörtgen çizdim. OK dedim buraya. Bu benim başlangıç noktam. Insert dedim, ekledim. Yani ikinci kesit ekledim. Sketch dedim buraya. Bakın bu da sketch. Şöyle dik bakarsam bu da buraya bakın yapacak. Geldi yani bir bitiş noktasına geldi. Mesela buraya da rectangle'ı daha büyük çizeyim. OK dediğimde bakın nasıl bir katı oluşturuyor. Dikkat edin buraya. Bakın şöyle bir katı oluşturdum. Ve buradan yine diğer kısımlar aynı, yani incelik veya da yüzey olarak ben bunu verme şansım var. OK dediğimde bakın bu şekilde bir katı oluşturmuş oldum ben. Görüldüğü gibi. Yani loft oluşturuyorum. Yani bu şekilde iki tane profil section'ım var. Profil kesitim var. Görüldüğü gibi. Bu iki profil kesitini de birleştirerek bir tane katı oluşturuyor buradaki swept blend. Yani loft'lu katı oluşturmayla aynı arkadaşlar. Görüldüğü gibi. Bu şekilde yapmış olduk bunda.
Şimdi temel olarak katılama komutları bitti. Yani bu gördüğümüz katılama komutları bizim için şu an Creo programını öğrenmek için yeterli arkadaşlar. Daha sonrasında bu yaptığımız katılarla çeşitli işlemler yapacağız. Bakın buradaki datumları gördük. Datumlar bizim çizimimize yardımcı olan ekipmanlar, yani komutlar. Bu kısımlarda Sketch'ten çizdiğimiz yapıları katılamak için kullandığımız araçlar, komutlar. Buradaki kısımlarda arkadaşlar bizim buradaki katıları düzenlemeye yarayan işlemler aynı şekilde editing kısımlarıyla birlikte. Çeşitli delikler açacağız, çeşitli pahlar, e, radüsler kıracağız, draft açısı vereceğiz, kabuk yapacağız, feder oluşturacağız gibi çeşitli yapıları burada yapacağız arkadaşlar. Bakın. Loft'la katıyı bu şekilde oluşturma şansımız var. Yani Swept Blend'le. Mesela geldim mesela buraya Edit Definition dersem bir tane incelik atayabilirim. Yani bir katı olsaydı bunu içerisinden çıkarabilirdim bunu. Şöyle geldim. Bakın üç kırk altı olabilir mesela. Okey dedim de. Hatta biraz daha bunu şey yapalım, yani büyütelim. on yapalım. Hatta arttıralım daha çok. kırk beş yapalım. otuz yapalım. otuza izin vermiyor tabii ki. Şöyle geldim çıktım. Bakın şu şekilde kalınlık yeterli. Yani buradaki mesafe önemli. Şu an ölçüsel değerlere bağlı, bağlı kalmadan çizdiğim için şu şekilde bir cidar kalınlığı vererek arkadaşlar bakın bunu yapma şansım var. Görüldüğü gibi arkadaşlar bu şekilde. Yani Swept Blend'in mantığı bu. Bu şekilde yapıları oluşturabilmek için e, bu komutu kullanacağız. Şimdi daha çok dediğim gibi buraya circular, yani bir dairesel bir yapı da çizebilirdik. Yani dairesel yapı çizip e, bunu yine e, buradan Swept Blend'le yapma şansımız vardı. E, bunu arkadaşlar siz deneyin. Mesela benim yaptığım gibi şöyle bir profil çizin. Sonrasında gelin e, bu section'ları e, belirtin. Mesela bir tane dikdörtgen çizin, bir tane de daire çizin arkadaşlar. Bu da aynı şekilde e, benim yaptığım gibi yaparsınız. Bu şekilde yapacaksınız zaten. Loft'u da arkadaşlar bu temel katılama komutlarını da bu şekilde görmüş olalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.